İtalya Milano'dayız. Dünyanın dördüncü büyük katedrali diye hatırlıyorum burası. Sürekli inşaat var. Eğer inşaat biterse dünya mirası mıdır, dünya malı olarak mı ne sayılacakmış? Onun için İtalyanlar inşaatı hiç bitirmiyorlar. Sürekli bir inşaat hali var. Ve diğer tarafından da çekeriz.
Senza sconti sui materiali.
Evet. Burası meşhur kilise, katedral. Hemen sol tarafta da bu bizim ünlü artistlerin gelip buradan alışveriş yapıp Türkiye'de hava attıkları A V M. Tüm markalar burada satılıyormuş. Böyle bir meydan.